Gel Çınar, gel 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 gel. Yakından çek Çınar, yakından çek. Arkadaşlar soyuyoruz buradan, indiriyoruz. Hemen burayı alalım. Çınar şunu görüyor musun Çınar? Evet. Şöyle koyalım. Kemiklet yok. Hemen döndürüyoruz. Et var mı kemikte? Yok. Hayır. <laughs> Tabii kesinlikle. ki yok. İşte bu diyoruz. Bu diyoruz. İşte bu. Bak çınay bak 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 bak.